Merhaba dostlar. <coughs> Çakmakdüzü'ne ait bir dağ. Çakmak taşlar olduğu için köyün adını da Çakmakdüzü köyü koymuşlar. Bu divrinin her tarafı da maden sanırım. Kaya yapıları çok farklı. Şuraya bakın. Bizler pek bir şey anlamıyoruz ama coğrafyadan anlayan insanlar bunları çok iyi çözüyorlar. Dağların kaya yapısına göre biz de bayağı yürüdük. Çok güzel. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Dokusu bu.